Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün God of War Ghost of Sparta nasıl geçilir onu göstereceğim. Kolay yapalım. Ne alsam? Şunu alayım. Orijinal. Ben de sinematik olmuyor ya. Sinematik değil. Kolay yaptım. Evet. Bu arada babam konuşuyor. Babam konuşmuyor. Tamam biliyoruz her şeyi ya. Ben bu oyunu bir kere bitirdim ya. Ben bu oyunu bir kere bitirdim. Duruyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum bakın. Hiçbir şey yapmıyorum. Evet.
Oğlum havlular nerede ya?
Oo, beni öldürüyormuş. Şu kırmızıları almaya gerek yok çünkü hepsi onların. Aha dünya yılanı geldi. Dünya yılanı bu. Bu arada P S P'den oynuyorum. P S P'den oynuyorum. Biraz şöyle uzaktan. Hı? Şöyle oluyor. Biliyorum. Böyle oluyor. Ama neyse ya. Her neyse. Şu özelliğe bakın ya. Şu özelliğe bakın. Gördünüz mü? Şuna bakın. Allah.
Evet, araya
Öldürüyorsunuz beni. Aha. Ben bu oyuna yeni başlamadım. Ta kaç gün da ta kaç gün önce bitirmişim bu oyunu. Şimdi nasıl geçilir onu oynuyorum. Sinematik değil bu. Ama bu sefer de dinozor geldi. Dünya yılanı değil bu, dinozor.
Oho. yüz elli tane daha otobüs aldım.
Gel çabuk lan buraya. Buraya gelecek. Demiş mi? Örümcek getirdi ya. Zehir atıyor bize. Oğlum sen kimsin lan? Bu arada kareyle vuruyor.
Yerli araç bile bile B M W şey B M W herhalde.
Kareyle vuruyor. Kareyle vuruyor. Ya bir izin vermiyorsunuz ya. Al sana. Bu, bu, bu arada bu oyuna yeni başlayanlarda bu olmuyor. Bunlar bunlardan hiçbiri olmuyor.
Ya bu köpekler azıttı ya.
Aha! Oldu. Durmadan yuvarlığa basıyorsunuz arkadaşlar. Durmadan yuvarlığa basacaksınız.
Ne kışık ya.
Durmadan yuvarlak. Öldü. Dünya yılanı gitti. Dursun böyle ya. Elim ağrıdı ya.
Hadi oynayalım. Oynuyoruz zaten ya. Niye dedim? Ama oyunu bitirmişim. Aman bunu kaç kere söyleyeceğim ya.
Nasıldır? Ama bizim başımıza gelen.
Ya bu sus! Video çekiyorum, sus.
Adamı deviriyor.
Evet arkadaşlar. Burada kaydetmeyeceğim. Çünkü bir sürü kaydettim. Ya da kaydedeyim, durun. Tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.